Dünyamız yüzyıllar içerisinde birçok savaşa şahit olmuştur. Bunlardan en büyüklerinden biri de 1939'dan 1945'e kadar yaklaşık 6 yıl sıcak çatışmalar içerisinde süren 2. Dünya Savaşı'dır. 25 milyona yakın askerin, 50 milyona yakın da sivilin hayatını kaybettiği bu savaşta toplamda 70 milyondan fazla insanın öldüğü biliniyor. 2. Dünya Savaşı yıllarında bir olayda ise Romanya'dan bir gemiyle yola çıkan 769 Yahudi İstanbul açıklarında 72 gün boyunca mahsur kalmıştır. Bu geminin adı Struma'dır. Birazdan anlatacağım olay ise tarihe Struma olayı olarak geçmiştir. Savaşın en hararetli günlerinde Alman soykırımından kaçmaya karar veren Yahudiler gidilecek yerde hemfikirdi. İngiltere yönetimindeki Filistin'e kaçmayı düşünüyorlardı. Alman ordularının Avrupa'nın birçok noktasında kontrolü ele geçirmeye başlaması ve bu bölgelerdeki Yahudileri toplama kamplarına göndermesi genel bir huzursuzluk yaratmıştı. Yahudiler yalnızca Alman egemenliği altında değil, henüz Nazi askerlerinin ayak basmadığı bölgelerde de yoğun baskı altındaydı. Almanya'nın Yahudi karşıtı uygulamaları, başta yürürlüğe girdiği işgal altındaki Polonya olmak üzere birçok ülkede Yahudilerin üzerindeki baskıyı artırmaya başladı. Polonya'daki Nazi yasaları o dönemde Romanya'da da uygulanmaya başlanmıştı. 1941'de Romanya'nın bir şehrinde yaklaşık olarak 4000 Yahudinin Naziler tarafından katledilmesi sonrasında ülkeden ayrılmak isteyen Roman Yahudileri Struma adındaki bir gemiyle Filistin'e gitmeye karar verdi. Struma gemisi Panama bandıralıydı ve daha önce hiç insan taşımak üzere kullanılmamıştı. Bu nedenle insan taşımacılığına uygun olmayan koşullar barındırıyordu. Örneğin geminin sadece bir adet tuvaleti vardı. Gemiyi işletenler her Yahudi yolcu başına yüklü para aldıklarından olabildiğince fazla yolcu alma çabası içerisindeydiler. Gemideki olanaksız yerleri bile kameralara dönüştürmüşlerdi ve 769 adet yolcuyu gemiye tabiri caizse tıka basa dolduracaklardı. Ahırları bile kameraya dönüştürülmüş bu eski gemi, Romanya'dan ayrılmak isteyen Yahudiler tarafından çoğu son paralarını ödeyerek biletlerini aldıkları bilinmektedir. Ancak o dönem Romanya gazetelerinde ilanı verilen bu gemi daha farklı fotoğraflarla sunulmuştu. Gemi gösterilenden çok daha kötü bir durumdaydı. Hareket günü geminin halini gören insanlara daha iyi bir gemiye geçeceğiz yalanları söylense de bu gerçek olmadı. Ancak bir kayık dahi olursa olsun baskılardan ve ölümden kurtulmanın tek yolu bu Yahudilerin düşüncelerine göre Struma'ydı. Suda durması bile bir mucize gibi görünen ahşap döküntüsü gemi, açık denizde daha iyi bir gemiye geçme ve İstanbul Boğazı'ndan geçip Filistin'e varma ümidiyle 10 mürettebat ve yaklaşık 770 yolcusuyla hareket etti. Gemi eski ve harap olduğundan dolayı motor bakımları yapılmamıştı. Geminin motoru seyir sırasında iki kez arızalandı ve ikinci sefer arızalandığında Türkiye sınırları içerisindeydi.
Gemi Sarayburnu açıklarına demir attı ve motorunun tamir edilmesi beklendi. Bu sırada Almanya'nın Türkiye Büyükelçiliğine gemide salgın var dediği biliniyor. Aynı zamanda dönemin diplomatları aracılığıyla kimsenin karaya inmemesi için baskı yapıldığı da söylenmektedir. Öte yandan Filistin'de egemenlik kurmuş olan İngiltere olacakları tahmin ederek çok sayıda Yahudinin Filistin'e gelmesinin sakıncalı olacağını söyleyip geminin yola devam etmesine izin vermeyeceklerini söyledi. Türkiye ise mültecileri Türkiye'ye kabul etmedi. Çünkü hem Almanya ve İngiltere'nin yoğun baskıları vardı hem de 2. Dünya Savaşı'nda tarafsız kalmak isteyen Türkiye kendini savaşın içinde bulmak istemiyordu. Romanya'da geminin dönmesi halinde gemiyi kabul etmeyeceğini açıklamıştı. Gemi içerisinde 769 Yahudi ile Türkiye karasularında öylece beklemek zorunda kaldı. Bu sırada Kızılay ve Yahudi örgütünün ortak çalışmaları sonucu gemiye her gün düzenli olarak erzak getiriliyordu. Gemiden sadece Standard Oil Company of New York Petrol şirketinin Romanya müdürü Martin Segal ve ailesi şirketin Türkiye temsilcisi Vehbi Koç'un girişimleriyle çıkartıldı. Segal ailesinin yanı sıra kanaması olan hamile bir kadının da gemiden inmesine izin verildi ve hastaneye yatırıldı. Gemide kalan yolcuların akıbetiyle ilgili haftalar süren müzakereler sonuç vermeyince 23 Şubat 1942'de Türk hükümeti motoru halen çalışmayan gemiyi Karadeniz'de Şile açıklarına getirdi. Gece boyunca sürüklenen gemi 24 Şubat sabahı büyük bir patlamanın ardından battı. Yüzücü çocuk olmak üzere 750'den fazla kişi öldü. Sadece David Stoliar adlı 20 yaşında bir yolcu ve Ivanov Diko adlı ikinci kaptan sağ kurtuldu. Stoliar ve Diko sabaha kadar bir tahta kirişe tutunarak hayatta kalmaya çalıştı. İkili aynı zamanda donmak üzereydi. Daha sonra tüm ümitleri tükenen Diko kendini akıntıya bıraktı ve yaşamına son verdi. Stoliar ise çaresizlikten bileklerini kesmek istedi. Ancak donmak üzere olan elleri çakıyı açamadı. Ölmek üzereyken 12 kürekli Türk kurtarma kayığı tarafından bulundu ve karaya çıkartıldı. Daha sonra ise Struma faciasının ardından yaşananların sorumlusu kim tartışmaları başlamıştır. Dönemin Başbakanı Refik Saydam olayların ardından şu açıklamayı yapmıştır. Biz bu hususta elimizden gelen her şeyi yaptık. Maddi manevi en ufak mesuliyetimiz yoktur. Türkiye başkaları tarafından arzu edilmeyen insanlara mecla olamaz. Türkiye başkaları tarafından arzu edilmeyen insanlar için vatan hizmeti göremez. Bizim tuttuğumuz yol budur. Kendilerini bu sebepten İstanbul'da alıkoyamadık. Diğer bir tartışma ise geminin hangi ülke tarafından batırıldığıdır. Bazı kişiler Türkiye'nin Struma'yı vurduğu konusunda iddialara sahiptir fakat bunlar tamamen asılsızdır. SC-213 kodlu Sovyet denizaltısının zabıtlarında o güne dair resmi bilgiler yer almaktadır ve Struma'yı SSCB'nin batırdığı günümüzde birçok kişi tarafından kabul edilmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın gergin atmosferinde Karadeniz'e giren tarafsız ya da düşman tüm gemilerin batırılmasına dair gizli emre sahip olan SSCB donanma birimleri 24 Şubat sabahı Struma'yı hedef almıştır.
Olayın ardından 1942'nin Ekim ayında SC-213 denizaltısı Karadeniz'e döşenmiş bir mayına çarparak batmıştır. Mayının Romanya tarafından döşendiği iddiası güçlü olmakla birlikte bir rivayete göre Almanya denizaltı avcısı tarafından batırılmıştır. Bu olayların ardından İsrail ölenlerin anısına Asdod şehrinde bir anıt inşa etmiştir. Bu anıt 24 Şubat 1942'den bu yana Struma olayında hayatını kaybeden yüzlerce kişinin anısını yaşatıyor.